Merhaba arkadaşlar, İbrahim Taha, Miraç Ali, Hiranur halamıza savaş açtık. Toplarla. <laughs> Halamız nasıl da yeğenlerini eğlendiriyoruz. Bu arada halamıza çok teşekkür ediyoruz. Miraç ve İbrahim'i hiç kırmadı. Güzel güzel oyun oynatıyorlar.
Alın size.
İnanmıyorum. İbrahim, Miraç, siz toplayacaksınız bu evi.
Hayır. Evet.
İbrahim Taha isterse halası da onunla güzel güzel oyun oynar.
Yengeme de.
Bana da attılar arkadaşlar. Siz olsaydınız size de gelirdi. <laughs> İbrahim çok eğleniyor.
Hadi.
İbrahim, eğleniyor musun anneciğim?
Evet.
Halamızla, ablamızla güzel güzel evin içinde. Siz olsaydınız ne yapardınız?
Toplarım kalmadı. Bana top.
İbrahim çok eğleniyor arkadaşlar. İbrahim saklandı. <laughs> İbrahim. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? İbrahim saklandı. Hadi anneciğim devam et. Arkadaşlar bu arada ben bu evi nasıl toplayacağımı da bilemiyorum. İbrahim'le Miraç toplayacak. Çok eğ- eğlenceli bir şekilde devam ediyor. İbrahim çok yoruldu. <laughs>
Toplarım kalmadı. Bana top.
Bana da atıyorlar arkadaşlar.
Alın size de.
İbrahim Taha kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. İbrahim Taha ve Miraç Ali sizi çok seviyor. Hoşça kalın.